Merhaba Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugünkü araçlarımızdan Honda FC5'i bitirdik. Müşterimiz geldi. Birazdan ona teslim edeceğiz. Her zamanki gibi Allah. Evet. Çok güzel oldu aracımız. Kumandadan renkleri istediğiniz gibi touchpad'den değiştirebiliyorsunuz. Seçtiğiniz son renkte arabayla senkronize olarak yanıp söner. Tünele girdiğiniz zaman yanar, tünelden çıktığınız zaman söner. Otomatik parklarda çalışıyor biliyorsunuz. Burada Ankara modumuz var. Bu tuşlarla animasyon hızını müziğin ritmine göre ayarlayıp o şekilde kullanabilirsiniz. Her animasyona bastığınızda farklı bir şekilde farklı farklı renkler işte zıplayarak veya yavaş bir şekilde geçiş yaparak farklı animasyonlara geçer. Bu direkt beyaz yakar. Buradan gece giderken rahatsız oldunuz diyelim, kapatabilirsiniz ambiyansı. İstediğiniz zaman açabilirsiniz. Son seçtiğiniz renkte yanıp söner demin söylediğim gibi. Tek renk seçtiğiniz zaman buradan ışık şiddetini bu şekilde düşürebilirsiniz. Şu anda düşükte. Tekrar arttırabilirsiniz. Honda FC5'lere ön göğüs çalışması yapıyoruz. 4 kapı ve ceplikler olarak. Müşterimiz de geldi. Şimdi ona aracını teslim edeceğiz ve yolcu edeceğiz. Görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın.